Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Solo Leveling'de yer alan geçici zindanları ve normal zindanları konuşacağız. Bunlar nedir, nasıl ortaya çıkıyor ve serideki yeri nedir? Videoya geçmeden kanala abone olup beğeni de atarsanız videoya bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz diyorum ve videoya geçiş yapıyorum. Zindanlar Solo Leveling'de en çok karşımıza çıkacak unsurdur. Zaten serinin temeli de bu zindanlara dayanıyor. Ve bu zindan tiplerini söylemeden önce size ne olduklarını anlatacağız bu zindanların. Portallar şehirlerde aniden ortaya çıkmaya başladı ve bu portallar büyü dünyasıyla insan dünyasını birbirine bağlayan geçitlerdir. Bu geçitlere de zindan adı veriliyor. Bu geçitler tıpkı avcıların seviyeleri gibi S harfi en yüksek, E harfi ise en düşük seviye zindan olmak üzere sıralanıyorlar. Rütbeler S, A, B, C, D ve E'dir. S özel anlamına gelirken İngilizce'de special, diğer harflerin özel bir anlamı yoktur. Geçitlerden yayılan büyü gücü özel bir alet tarafından ölçülerek zindanların da seviyesi belirlenmektedir. Geçitten yayılan büyü gücü ne kadar fazlaysa zindanın girişi o kadar büyük ve seviyesi de o kadar yüksek oluyor. Ayrıca bunlara ek olarak bir de kırmızı geçitler vardır ve bu geçitlerin özelliği ise içine bir kez giriş yapıldığında bu geçitler kırmızıya dönüyor ve geçidin içinden çıkmak, dışından içeriye girmek imkansız hale geliyor. Ta ki baş canavar ölene kadar. Bir de zindan kırılması denilen bir olay mevcut. Seride çokça adını duyacağız bunun da. Bu da eğer bir zindan yedi gün boyunca temizlenmezse yaşanıyor. Bir zindan bir haftada temizlenmezse zindan kırılması yaşanıyor ve içerideki canavarlar dışarı, yani bizim dünyamıza gelebiliyor. Zindanların hepsinin mantığı genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Genelde bu olaylar manga ve manhwa eserlerinde sık rastlanan bir sistemdir. Bu nedenle burada yazarın tamamen orijinal bir şey yazdığını söyleyemeyiz. Ancak Solo Leveling'in dünyasında mükemmel bir şekilde çalışacak şekilde kendisi bunu uyarlamaya başarmış. Bu deminki zindan sistemine uymayan bazı zindanlar da mevcut ve bu zindanlara sadece oyuncu adı verilen kişiye verilen anahtar sayesinde giriş yapılabiliyor. Bunlara da geçici zindan adı veriyoruz. Daha doğrusu seride geçici zindan olarak geçiyor. İngilizce uyarlamada Instant Dungeon diye geçiyordu yanlış bilmiyorsam. Yani geçici zindan sistem tarafından yaratılan özel bir zindan türü. Ancak sistemin bu zindanları Sung Jin-woo'nun beceri ve yeteneklerine göre mi uyarladığı bilinmiyor. Yani güçsüzse güçsüz zindan beliriyor. Daha güçlendiği zaman daha güçlü, yani seviyesine uygun zindanlar mı giderek açılıyor, onu bilmiyoruz. Ancak seride genel olarak hep kendisini güç seviyesine yakın zindanlar beliriyor. Sung Jin-woo hastanede uyandığında sistem onunla iletişime geçmiş ve ona yerine getirmesi gereken bir dizi görev vermişti. Zaten son bölümde de bunu gördük. Başlangıçta İsteksiz olsa da kendisi ceza bölgesini deneyimledikten sonra sisteme itaat etmeye karar verdi ve istenilenleri yapmaya başladı. Birkaç gün süren sıkı eğitimin ardından beceri ve yeteneklerini daha da geliştirmesi için kendisi geçici zindana giriş yaptı. Başlangıçta tek başına yüzleşmekten korkmuş olsa da bu canavarlarla, zindanın içerisindeki canavarlarla kısa süre sonra tehlikelere ve canavarlara taktiksel olarak yaklaşarak ve her mağlup edilen düşmanla beceri seviyesini yavaşça arttırarak bunun üstesinden gelebileceğini fark etti. Önümüzdeki bölümlerde çok güzel zindanlar karşımıza çıkacak ve karakterimizin çok hızlı bir şekilde güçlendiğine de şahit olacağız. Özellikle bu zindandan sonraki zindandı sanırım veya bir sonraki zindan da olabilir. O kısmı tam hatırlayamıyorum. O zindan karakterimizin en önemli yeteneğini kazanacağı zindan olacak. O yüzden o bölümü merakla bekliyorum. Ancak muhtemelen o bölüm, yani animenin finalinde o gücü kazanabilir veya sezon finali tam o bölüme girerken olacak. Onu göreceğiz. Bakalım denk gelecek mi o bölüme yoksa denk gelmeyecek mi? Bana kalırsa sezon finalini o gücü kazandığı halde yaparlarsa çok daha güzel bir sezon finali olur ve insanlar ikinci sezonu merakla bekler. Solo Leveling bölümleri geldikçe aklınızdaki soru işaretlerini giderecek videolar yapmaya da devam edeceğim arkadaşlar. İstek videolarınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.